Sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri, bu hafta biraz vitaminlerden konuşalım istedim. Ama özellikle de C vitamininden konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz C vitamini enfeksiyonlardan, özellikle de gripten koruduğu söylenir. Peki bu ne kadar doğru? Bu inanç nereden geliyor? Bunun altındaki bilimsel gerekçeler nelerdir? Gelin hep beraber bu hafta onların üzerinden mi geçelim? Şimdi C vitamininin vücutta iki önemli görevi var. Bunlardan birincisi kolajen sentezi. Kolajen sentezi bağ dokusunun sağlam olması için çok önemli. Bağ dokusu dediğimiz zaman neyi algılayacağız? Şöyle bir bina düşünün. Sütunları var elbette binaların ayakta kalması için ve kenarlarına da o iki sütun arasına da işte e, tuğla döşeyerek ne yapıyorsunuz? Binanızı oluşturuyorsunuz. Eğer bu sütunlarınız sağlam olmazsa ne olur? Bina yıkılır gider, değil mi? İşte bu sütunların sağlam olmasını sağlayan şey kolajen ve kolajen sentezinde de C vitamini önemli. Hatta C vitaminin çok yetersiz olduğu durumlarda iskorbüt denen bir hastalık söz konusu oluyor. Bugün gelişmiş dünyada bunu çok sık görmüyoruz ama özellikle eskiden denizcilerde sık görülen bir hastalıkmış ve C vitamini, turunçgiller ve bu hastalığın ilişkisi bin yedi yüzlü yıllarda Sir James Lind tarafından konulmuş. Ancak skorbut hastalığının askorbik asit yani C vitamini ile ilişkili olduğunun insanoğlunun öğrenmesi için bin dokuz yüz otuz ikiye kadar beklemesi gerekmiş. C vitamininin ikinci önemli görevi antioksidan özelliği. Şimdi vücudumuzda gerçekleşen bazı olaylar sonucunda bazen dış etkenler nedeniyle serbest oksijen radikalleri ortaya çıkar ve bu serbest oksijen radikalleri dediğimiz maddeler hücrelere zarar verir. Ve hücrelere zarar vermesi sonucunda da hem inflamasyon tetiklenir, bu da diyabet veya işte romatizmal hastalıklar gibi bazı hastalıkları tetikler ve bazen de kanseri tetikler. Dolayısıyla C vitamininin antioksidan olmasından dolayı bu hastalıklardan da koruyucu olacağını öngörüyoruz. C vitaminini aslında çok yüksek miktarlarda almamıza gerek yok. Erkeklerde doksan miligram, kadınlarda da yetmiş beş miligram askorbik asit yani C vitamini yeterli. Örneğin yarım kap kırmızı tatlı biberde doksan beş miligram C vitamini var. Yani sadece bunu yediğiniz zaman günlük almanız gereken C vitaminini almış oluyorsunuz. Bir portakalda yetmiş miligram kadar var. Bir kivide de altmış dört miligram var. Dolayısıyla günlük almamız gereken C vitaminini çok basit bir şekilde sebzelerden ve meyvelerden alabiliyoruz. Peki C vitamini hastalıklardan koruyor mu? Çünkü biliyoruz ki inflamasyonu yani iltihabı baskılıyor. Fagositlerin aktivitesini arttırıyor. Yani bakterileri gidip yiyen hücreleri arttırıyor. Lenfositlerin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Onlar da virüslerle çarpışıyor zaten. O zaman bağışıklık konusunda da bizi gerçekten destekleyici olması lazım. Özellikle grip veya şu günlerde geçirdiğimiz Covid enfeksiyonu riskiyle karşı karşıya kaldığımızda acaba C vitamini koruyucu olabilir mi? C vitamininin soğuk algınlığında koruyucu olabileceği Linus Pauling tarafından ilk önce ortaya atıldı.
Bu Nobel ödüllü kimyager eğer C vitamini alırsanız soğuk algınlığından kurtulursunuz dedi. Ve bu konu üzerine de pek çok çalışma yapıldı. Ancak maalesef daha sonra yapılan kontrollü çalışmalarda Pauling'in söylediği etki gösterilemedi. Yine bu konuda güvenilir bir meta analiz var. iki bin on üç yılında yayınlandı ve o meta analizde yirmi bir randomize kontrollü çalışmanın sonuçları bir araya getirildi. Ve o da şunu gösterdi ki eğer kişiler çok ağır bir tempoda çalışıyorsa ve özellikle soğukta çalışıyorsa C vitamini koruyucu olabilir. Ve bunun yanı sıra C vitamini özellikle soğuk algınlığı olan kişilerde süreyi yüzde on daha kısaltabilir. Bu söylediğimiz çalışmaların ışığında şunu söylemek çok yanlış olmayacaktır. Eğer sağlıklı bir kişiyseniz ve sağlıklı besleniyorsanız, yani sebzeden ve meyveden yeteri kadar C vitamini alıyorsanız, temponuz da çok ağır değilse o zaman özellikle soğuk algınlığından korunmak için veya koronavirüsten korunmak için C vitamini almanın pek fazla yeri yok. Ancak yaşlıysanız, sigara içiyorsanız, temponuz çok ağırsa ve çok soğuk yerlerde çalışmak zorundaysanız o zaman C vitamini sizin için yararlı olabilir. Covid tedavisinde C vitaminin yeri de Çin'den çıkan bir yazıyla biraz daha tartışılır hale geldi. Orada özellikle C vitamini çok yüksek dozda verilmişti. Bu hala denenmekte olan tedavi protokollerinden bir tanesi. Ancak şunu söylemek lazım, bu tedavi protokolünde C vitamini damar içi veriliyor. Çünkü C vitamininin şöyle bir özelliği var. Siz almanız gereken miktarı iki katına çıkardığınız zaman kan seviyeniz belki evet iki katına çıkıyor. Ama on katına çıkarsanız bile kan seviyenizi iki üç katının üzerine çıkaramıyorsunuz. Dolayısıyla çok yüksek miktarda C vitaminini ağızdan alsanız bile kanınızda çok fazla yükseltemiyorsunuz konsantrasyonunu, yani seviyesini yükseltemiyorsunuz. Bu da koruyuculuğunu kısıtlı tutuyor demek. Dolayısıyla fazla almanın da bazı mide bağırsak problemlerini tetikleyeceği için, mide bulantısına, kusmaya, diyareye yol açabileceği için burada terazinin kefesi çok yüksek doz C vitaminini almak lehine değil aleyhine çalışıyor. Yani önermiyoruz. Şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın lütfen. Koronavirüslerden sizi hiçbir takviye, hiçbir ilaç, sosyal izolasyon ve el yıkama yani hijyen kuralları kadar korumayacaktır. Dolayısıyla her zaman söylediğimiz gibi bu önerilere dikkat edin. Sevgili beIN GURME izleyicileri, umarım bu videomuzdan zevk almışsınızdır. Gelecek videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.